Öğrencilerimle bugün styling eğitimindeydik. Serhat Şengül'den aldık bu eğitimimizi. Çok güzel bir 6 saat geçirdik burada. Öğrencilerimiz neler mi öğrendi? Bir kere moda tarihini öğrendi. Kadın ve erkek nasıl giyinirken günümüze nasıl değişikliklerini gördük. Baktığımızda yıllara göre değişen moda akımlarının nelerden kaynaklandığını gördük. Hangi renklerle nasıl kombinler yapacağımızı gördük. Sıcak renkler, soğuk renkler, insanın ten rengine göre nasıl giyineceğini öğrendik. Ten rengi dediğimizde de derimizin altındaki damar rengine göre sıcak mıyız, soğuk muyuz olduğumuzu öğrendik. İlk bölümde bunları konuştuk. İkinci bölümde de cansız mankenlerle öğrencilerimiz verdiğimiz temalara uygun lookları giydirdiler. Ve cansız mankeni nasıl söküp takacaklarını, nasıl ikili manken, üçlü manken veya çoklu mankenleri giydirdikten sonra nasıl yerleştireceklerini, bütün bu süreçleri de uygulama olarak bu derste görmüş olduk. Serhat Hocama Boreal Showroom'u açtığı için de çok teşekkür ediyoruz. Burada çok keyifli, güzel çalışmalar, güzel ürünler, çok şık kombinler yaptık. Ayrıca da Boreal'in tüm ekibine teşekkür ediyoruz.